Çoruh Nehri ile ikiye bölünen Bayburt'ta doğan Naime Erkovan, çocukluğunu bir duvarla ikiye ayrılan Berlin'de yaşadı. Boğaz'ın iki yakasını bir araya getirdiği İstanbul'la buluştuğunda 13 yaşındaydı. Sonradan öğrendiği Türkçeyi bir materyal gibi algılaması üslubunu şekillendirdi. Marmara Üniversitesi Alman Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun olan yazar, kendine has bir hikaye dili oluşturdu. Farklı anlatım türlerinde yazdığı öyküleri Hece, Türk Edebiyatı ve Mühür dergilerinde yayımlandı. Hikaye ve roman alanındaki eserleriyle okurunu her defasında şaşırtmayı ve yeni dünyalara taşımayı başaran Erkovan, rafineleşmiş bir dil, çarpıcı hayal gücüyle gerçeğin binbir yüzünü ironik ve fantastik bir kurguyla gözler önüne sermesi ve yeni gerçekleri yeni anlatım biçimleriyle ifade etmesi nedeniyle Necip Fazıl Hikâye-Roman Ödülü'ne layık görülmüştür.